Mesela Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kim kendisini bıçak gibi keskin bir şeyle öldürürse cehennem ateşinde kendisine onunla azap edilir. Yani diyor ki kendisini boğan kimse cehennemde kendisini sürekli boğar halde bulur. Dünyada kendisini vuran sürekli cehennemde kendisini vurur. Ve bir de şu hadis var Müslim kaynaklı. Kim kendini bir dağın tepesinden atar da öldürürse cehennem ateşinde de ebedi olarak böyle görür. Kim zehir içerek kendini öldürürse yine cehennemde de zehir elinde olduğu halde devamlı ceza çeker. Yani diyor ki nasıl öldürülürsen o şekilde sistematik bir şekilde devam edecek.
Şimdi bunlar tabi hadisler iki türlüdür Ayşegül Hanım. Bunu söyleyeyim. Şimdi tabi yani bundan hiçbir şey demiyorum ben.
Sahih hadis mi hocam? Hı hı.
Şunu söylemek istiyorum. Şimdi yakınları intihar etmiş insanlar var.
Hı hı.
Bu zaten acının en büyüğünü yemiş.
Evet.
Bir de hani o öldü gitti. Onun bir de hani buradakinden daha yoğun sıkıntılar çektiğini ona söylediğiniz zaman onun yarasına tuz basıyorsunuz. Ben intihar etmiş olan insanların yakınlarına şunu söylemek istiyorum. Dilerim ki o akıl sağlığı bozulmuş, psikolojisi darmaduman olmuş, depresyonun artık dibine ulaşmış ve kendinde değilken bunu yapmıştır. Dolayısıyla bu tehditler öyle bir mazereti olan insanlar için düşünülmesin.
Tabii.
Yani zaten acının, onu vurgulamak istiyorum.
Onu özellikle vurguladık zaten. Evet.
Çünkü tanıdıklarım var, bildiklerim var.
Evet hocam.
Nasıl yürek yangını yaşadıklarını bildiklerim var.
Tabii.
Yani yakını ve öyle intihar etmiş olup da böyle konuşurken gözlerinden sular akan insanlar biliyorum, tanıyorum.
Evet.
Onlara Rabbimden sabır diliyorum. Büyük bir imtihan.
Hayır, amin. Aa, tabii ki.
Benim burada uyarıcı olarak söylemek istediklerim düşünenlerin, yani intiharı bir çıkış yolu gibi düşünenlerin bunu asla düşünmemesi gerektiğine dikkat çekmeye özen göstermektir.
Özellikle tasarlayarak. Hı hı.
Bu tür rivayetler var. Başka da var. Hatta bizim hadis kitaplarını
Tabii ki bunlar da sakındırmak için intihardan.
onu söyleyeceğim. Bu tür hadisler aslında iki türlüdür Ayşegül Hanım. Hadislerin bir grubu muhkem hadislerdir. Yani doğrudan hangi konuda söylenmişse o konuda bilgi, mesaj ya da hüküm içerir. Yani mesela demiş ki orucu şu haller bozar.
Evet.
Mesela şu hayvanlardan kurban olmaz.
Yoruma açık değil.
Değil, evet, işte sabah namazı 2 rekat farzdır.
Hı hı.
Nafileler hariç. Mesela böyle nokta bilgiler.
Evet.
Mesela filanca eşyanın zekatı şu kadardır. Böyle nokta bilgiler. Bunlara muhkem hadisler derler. Ahkam hadisi değil, muhkem. Yani apaçık hangi konuda bilgi içeriyorsa o konuda hüküm içeren, aynı zamanda mesaj içeren hadisler. Bunlar ahkam, muhkem hadislerdir. Bir de bu okuduğunuz türden olanlar var.
Bunlara biz tergib ve terhip hadisleri deriz. Yani şimdi biri yakını öldü. Diyelim ki işte silahla öldü veya kendini asarak öldü. Boğularak kendini intihar etti, öldü. Bu sürekli sürekli bunu yaşıyor zannederek kahrolur insanlar. Bu tür rivayetlerde bunların şeyi mantığı genel kategorik olarak bunların isimlendirilmesi tergib ve terhip noktasındadır.
Nasıl anlamalıyız hocam bu hadisleri?
Tergib rağbet ettirmek, bir şeye özendirmek, terhip korkutmak, bir şeyden sakındırmak içindir.
Evet.
Yani intihar denen bir işlemin ne kadar kötü olduğunu anlatmak ve bir Müslümanın bunu aklının ucundan dahi geçirmemesi için sakındırma içerikli ifadelerdir bunlar.
Evet.
Bunları öyle görmek gerekir.
Evet.
Yoksa hani yakını intihar etmiş olan birinin bir de böyle şeyler duyunca hani acısının katlanmasına kapı aralanabilir.
O Allahu alem. Allah daha iyi bilir tabii ki. Yani kesin böyle olacak diye kimse iddia edemez.
Biz o edemez. Böyle bir şey söylememek lazım. Ama bir taraftan da bu tür rivayetler var. Hatta bu rivayetler hani biraz hani ne demek istediğini anlama noktasında yorumlanmadan doğrudan metin olarak ondan bir hüküm çıkartıldığı için işte bir kısmı demiş ki bunun cenazesi kılınmaz demiş. İşte bir kısmı demiş ki bunu kefenlenmez, bilmem Müslüman mezarlığına konulmaz gibi böyle böyle fetvalar ortaya çıkabilmiştir. Bunların ortaya hiçbiri doğru değildir. Hemen söylüyorum.
Evet. Evet.
Hiçbiri doğru değildir.
Hı hı.
Yani intihar eden birinin yakını zaten yani acının en büyüğünü yemiştir. Bir de bu buradan yürüyerek onun yarasını kanatmanın bir alemi yoktur. İşi buraya götürmenin bir manası yoktur.
Tabii.
Sadece yapılan iş son derece kötü bir iştir.
Hı hı.
Düşünenler veya intihara eğilimli olanlar yapılacak iş insana dair Kur'an'ın ne söylediğini onlara iyiden iyi anlatmaktır. Psikiyatrik destek almaktır.
Muhakkak, muhakkak tabii.
Mutlaka. Mutlaka psikologluktan öte psikiyatrik destek almak ve bunu da yani gripin nasıl bir takım ilacı varsa psikiyatrik da vakalarda da pek çok ilaç var.
Evet.
Psikiyatrist arkadaşlarım var. Mesela onlardan duyduğum bir şeyi söyleyeyim. Dünyada yan etkileri itibariyle en az etkisi olan ilaçlardan bir grubu depresyonla ilgili olanlardır.
Evet.
Yani insanlar mesela ben bu ilacı kullanırsam işte benim aklım gider de bana şöyle olur böyle olur filan. Hayır.
Yok sürekli uyurum da.
Uyur, yani uyanık durup kendine zarar vermektense uyumak daha iyidir yani nihayet.
Tabii. Tabii.
Bu psikiyatristlerin işidir. Onlardan mutlaka destek almak lazım.
Evet.
Benim bunlara ihtiyacım yoktur gibi meydan okumanın bir alemi yok.
Ben bana yeterim gibi davranmanın bir alemi yok. Ben bana yeterim diyenler bir süre sonra kimsesizlik ateşine düşerler.
Kahramancılık oynamaya gerek yok. Ve farklı yerlerden öfkelerini kusuyor öyle insanlar. Yani tamam namaz kılarsın, İslam'ın hükümlerini yerine getirirsin ama ilk sorumuzdaki gibi bunları yaptığın zaman bir anda sihirli değnek gibi tüm sorunlarından arınmıyorsun.
Hı. Hayır, yok.
O yüzden bunlar o zaman bizim için yardımcı faktörler ama kesinlikle psikiyatrik destek de almak lazım. Çünkü çok ciddi bir sorun var. İnsan tek başına bunun altından doğal olarak kalkamaz.
Kalkamaz. Onun için yani onlara destek olmak, onları hani tıbba, doktora, psikiyatriye, psikoloğa neyse yönlendirmek gerekiyor ama o eğilimini, onların o eğilimini tahrik edecek sebepler, şartlar her neyse o şartları ortadan kaldırmak gerekiyor.
Evet. Evet. Uzaklaşmak gerekiyor.
Toplumsal hayatta bizim onlara karşı görevlerimiz var.
Tabii.
O tür sıkıntılı ortamlarda yaşayan kardeşlerimin de ortamı değiştirmesi gerekir.
Hı hı. Muhakkak, evet.
Aynı sıkıntılarla her gün sabah akşam yüz yüze gelip de onların altında mağlup olacaksa, hani ona karşı bir direnci, karşı koyuşu yok da her defasında bir daha mağlup oluyorsa, eğer hayat onu o tarafa doğru götürüyorsa onların o ortamlardan uzaklaşması gerekir. Bir, kimsesizlik psikolojisine bürünmeme adına hayatını ve sıkıntılarını birileriyle mutlaka paylaşmaları gerekir. Üç, o sıkıntılar her neyse onların ortadan kaldırılması için sosyolojik olarak hepimizin görevli olduğumuz bilinciyle ekonomi ise ekonomi, sevgi ise sevgi, sahipsizlik duygusuysa arkadaşlık, her neyse onu ikna edebilecek şartları ortaya koymak ve bu eğilimde olan kardeşlerimizi bu felaket yolculuktan behemehal uzak tutmak mecburiyetindeyiz bir insan olarak.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Müslüman olmanın ötesinde bir insan olarak buna mecbur olduğumuzu beyan etmek isterim.
Evet.
Yakınları bu şekilde vefat eden kardeşlerimiz vardır.
Allah rahmet eylesin. Tabii.
Cenab-ı Hak yakınları böyle ölenlere, ölmüş olanlarına rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Her ne kadar büyük günahla ölmüş olsalar da umarım bilinçleri yerinde değildir. Eğer öyle değilse zaten büyük günah kapsamında bile düşünülmeyebilir.
Tabii.
Diğer türlü de yakınları ölenlere yürek ferahlığı diliyorum.
Amin.
Allahu Teala yakınlarını kendileri her ne kadar seviyorlarsa bilsinler ki Rabbim o ölen insanı onlardan daha çok seviyordur. O asıl merhametlilerin en merhametlisi olanın merhametine sığınmaktan öte başka diyecek herhangi bir şeyimiz yoktur.
Allah razı olsun hocam. İnşallah o ailelerin de içine su serpilmiştir sizin vesilenizle.
Umarım. Umarım. Bir kişinin olsun intihar düşüncesinden vazgeçmesine vesile olabilecekse bu program, kendimi bahtiyar hissederim.
Hepinize İnşallah. İnşallah hocam. Allah razı olsun. İnşallah haftaya da başka bir konuyla karşınızda olacağız. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.